Oyuncu çıkışını burada yaptı ve genç bir oyuncu değil. Oyuncu çıkışını nerede yaptı? Sol kenarda yaptı. Fenerbahçe'nin durumu ne? Fenerbahçe'nin sol kenarında Kerem Aktürkoğlu var. Fenerbahçe sol kenarında Kerem Aktürkoğlu geldi diye sol kenar orijinini, yani solda kendisini daha iyi ifade eden bir oyuncu olan Dorgeles Nene'yi sağ kenara gönderdi. Ve mesela yani oyuncunun performansı belki de maksimize olmadı orada.
Evet.
Tam tersi olsa Nene solda iyi olacak, Kerem sağda daha düşük performans gösterecek. Fenerbahçe şu an zaten iki tane sol kenar oyuncusuna sahip ve bunlardan birini sağa yollamak durumunda kalıyor. Ve son birkaç hafta itibarıyla da yeni bir düzen ortaya çıktı Fenerbahçe'de. Asensio sağ önde oynuyor. Asensio sağ önde oynayınca Talisca 10 numara. Dolayısıyla Kerem ve Dorgeles Nene'den biri zaten kenar dışarıda kalıyor bu düzende.
Tabii.
Böyle bir ortamda Musaba'yı 3. oyuncu, 3. sol kenar oyuncusu olarak transfer etmek acaba kafada başka bir şey mi var diye düşündürdü bana. Sadece bu tarafı biraz enteresan geliyor.
Sanırım şöyle düşünüyor hoca. Musaba'yı sağ önde değerlendirip belki Nene ve Kerem'i sol tarafta rotasyona sokmayı düşünüyor olabilir.
Olabilir.
Ya da sağ tarafta Musaba ve Asensio'yu aynı zamanda, yani nedir? Maçına göre Asensio yine ilk 11'de, Talisca kulübede, sağ tarafta Musaba, solda Kerem veya Nene'yi görebiliriz.
Evet.
Veyahut da bu 4 tane futbolcuyu, daha doğrusu hatta 4 de demeyeyim 5, Talisca, Asensio, Musaba, Kerem ve Nene'yi düşünerek 5 tane ilk 11 oyuncusu olarak değerlendirebileceğimiz bu oyuncuları farklı farklı zamanlarda bazen beraber bazen de kulübede görebiliriz. Musaba şimdi ligin geride kalan 17 maçlık bölümün içerisinde 4 ya da 5 tane maça damga vurup maç kazandıran, aralarında bir tanesi de eğer derbi ise sonuçta başarılı bir transferdir demek.
Tabii olur.
Doğru değil mi?
%100 olur. Kesin olur.
Yani Nobre geldi buraya mesela.
Hı hı.
Nobre özellikle derbilerde gösterdiği performansla birlikte Fenerbahçe'ye muazzam bir katkı sağladı. O sezon geldikten sonra devre arasında da şampiyonluğun önemli anahtarlarından birisi oldu aslında.